Anneciğim kolay gelsin, nasılsın?
İyiyim oğlum, buraları temizliyorum. Bana yardım etmek ister misin?
Yok anneciğim de sana bir sorum olacaktı.
Buyur oğlum, bana sorunu sorabilirsin. Sor bakayım ne soracaksın.
Şey, anne, anne ben yaz okuluna gitmek istiyorum.
Oğlum senin beyninde kuş beyni mi var oğlum? Oğlum sen bana bir ay önce demedin mi benim çok fazla ödevim var, ben okula gitmek istemiyorum, artık okulu bırakmak istiyorum diye.
Anneciğim biliyorum da ama anneciğim ben okulumu çok özleyeceğim. O yüzden yaz okuluna gidebilir miyim?
Hiçbir yere gidemezsin oğlum. Odana geç şimdi. Hadi oğlum odana geç hadi. Yaz okulu falan yok sana. Anneciğim kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Kızım senin için tost hazırlıyorum. Ne oldu? Anneciğim ben yaz okuluna gidebilir miyim? İlk yaz okuluna gidebilirsin benim canım kızım. Zaten bir ay önce de okula gitmek istiyordun. Okula gitmen iyi oldu. Okula gidebilirsin. Anneciğim peki sen beni yaz okuluna daha yazdırdın mı? İstersen yazdırabilirim kızım. İstiyor musun gerçekten gitmek? Evet anneciğim, yaz okuluna gitmek istiyorum. Tamam kızım, o zaman seni şimdi yaz okuluna yazdırıyorum ben. Teşekkür ederim anne.